Merhabalar, bugün bahsedeceğim konu banka hesaplarınızın başkalarına kullandırılması. Yeni vergi paketinde bununla ilgili çok ağır cezalar var ve Danıştay'ın da son bir tane kararı var. Ona da detaylı bakacağız. Sakın ama sakın lütfen banka hesaplarınızı başkalarına kullandırmayın. Ve olay nereye kadar gider biliyor musunuz? Yani Dilan Polat'ın yanında kendinizi bulabilirsiniz. Olay o kadar ciddi, o kadar büyük. Yani o yatan paralardan, hesaplarınıza yatan paralardan alacağınız belli kesintiler veya belli komisyonlar sizin hayatınızı karartabilir. Lütfen banka hesaplarınızı başkalarına kullandırmayın. Ve şimdi gelelim bu banka hesaplarını başkalarına kullandırırsanız nelerle karşılaşırsınız, onlara bakalım. Şimdi ilk olarak siz banka hesaplarınızı kullandırdığınız zaman burada bir vergi kaybı ortaya çıkıyor. Yani diyelim ki şimdi bu hesabı kullandırmanın da çeşitli yöntemleri var. Yani diyelim ki eşiniz dostunuz sizden böyle bir şey rica etti. Şimdi eşiniz dostunuz o hasılat rakamını kendi hesabında göstermediği zaman buradan doğacak bir vergi anlamında devletin tabii ki kaybı oluyor. Birincisi bu. İkincisi bu kiralama mantığında hani işte banka hesaplarınızı bazı arkadaşlarınız, dostlarınız veya hiç tanımadığınız birileri güzel bir para karşılığında veya komisyon karşılığında kiralayabiliyor. Şimdi böyle durumlar olduğu zaman da tabii ki sizin hesabınızdan yüklü paralar da gönderiliyor ama buna rağmen siz tabii ki bunun herhangi bir şekilde farkında değilsiniz. Sadece ihtiyacınız olduğu için o paraya odaklanıyorsunuz. Ama şimdi eğer o parayı size gönderen kişi karayı beyaz yapıyorsa eyvahlar olsun. İşte onun için çok ciddi bir olay. Olayı çok ciddiye almanız lazım. Ve Maliye Bakanlığı ne yapıyor biliyor musunuz? Maliye Bakanlığı KDV açısından cezayı kesiyor. Diyor ki bir kere katma değer vergisinden sen gel diyor buraya. İkincisi gelir vergisi veya kurumlar vergisi kapsamında kesiyor ve geçici vergi kapsamında, yani 3 tane farklı vergi kapsamında ceza yazıyor. Ya siz belki oradan atıyorum 3000, 5000 lira, 10.000 lira aldınız ama bu cezalardan dolayı belki 500 bin lira ödeyeceksiniz. Ya olay bu kadar dramatik ve sıkıntılı. Bir de gelin detaylara bakalım. Şimdi bakın burada Üstad Abdullah Tolu'nun bir yazısı var. Şimdi bu Danıştay'ın bir kararı var ve Danıştay'ın kararına bakalım. Şimdi bakın ne diyor? Banka hesapları neden başkalarına kullandırılıyor diyor. Şimdi bakın burada diyor ki kara para aklayan ya da terörü finanse eden kişiler paranın izini kaybettirmek için başkalarının banka hesaplarını kullanarak söz konusu paraları bankacılık sistemleri aracılığıyla ülkemize transfer ediyor. Bakın kara para aklama olayıyla burada birebir muhatap olursunuz. Yani kara parayı aklayana zaten aracılık etmiş oluyorsunuz. Ondan dolayı aman. Şimdi onun dışında ne yapabiliriz? Neyi anlatabiliriz daha net olsun diye. Bakın banka hesaplarının kiralanması, görüyor musunuz? İşte az önce bahsettiğim şey. Bu banka hesaplarının kiralanması karşılığında maalesef belli tutarlar alınıyor ve bu gerçekten sizler için çok kötü olabilir. Hemen bir Mehmet Şimşek'e atıfta bulunalım. Bakın aylar önce şöyle bir sözü vardı ki bu söz bence çok doğru. Gençler bilerek ya da bilmeyerek geleceklerini karartmasınlar. Bu durum kara para aklayan ya da terörü finanse eden kişilerin paranın izini kaybettirmek için yüksek miktarda para transferi gerçekleştirerek nihai amaçlarına ulaşmalarına sebep oluyor. Olay bu kadar ciddi. Lütfen ama lütfen buraya dikkat edelim. Şimdi bunu da geçtik. Üstad ne güzel böyle tek tek anlatmış. Şimdi bu suç, şimdi bakın 2006 yılında var zaten. Bizim 2006 yılında düzenlenmiş ve 19 yıldır var ama son 4 yıldır bu kara para cenneti haline döndüğümüz için ülke olarak bunlar oralarda, yani bu kanunlar uyanmaya başlıyor gibi düşünün. Yani kara para cennetiyiz. Onun dolayısıyla da böyle sorunlar oluyor. Şimdi geçelim, daha sonra ne diyoruz? Birincisi bakın hapis ve para cezası var arkadaşlar. Yani bu ciddi bir sıkıntı. Ne diyor? 6 aydan 1 yıla kadar hapis veya 5000 güne kadar adli para cezası. Zaten burada cezalı vergi tahiyyatları falan söz konusu. Bakın banka hesaplarını başkalarına kullandıran kişiler genelde ticari veya mesleki anlamda mükellefiyeti olmayan işsizler, ev kadınları, öğrenciler, emekliler gibi potansiyel mükellefler. Bunlar seçiliyor. Yani ve bakın ne diyor? Gelir vergisi, geçici vergi ve KDV Tariyatları yapılarak bir kat vergi ziyaret cezası kesiliyor. Şimdi maliyenin tutumu buydu ve Danıştay da buna destek verdi. Danıştay da dedi ki banka hesaplarının başkalarına kullandırılması işleminin ticari faaliyet elde edilen kazancın ticari kazanç olarak kabul edilmesi ve vergilendirilmesi gerektiği şeklinde dedi. Ve bir örnek var burada. 2015 yılında gerçekleşen para transferinin tutarını görüyorsunuz. Ve işte bunun gibi, yani bu yüklü miktarlar sonucunda kesinlikle ve kesinlikle çok ciddi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Aman diyelim, aman diyelim, banka hesaplarınızı ne olursa olsun başkalarına kullandırmayın. 300-500 lira eşiniz, dostunuz, ondan bahsetmiyoruz. Burada yoğun trafik sonucunda gelen giden paralardan bahsediyoruz. Lütfen buna çok dikkat edin. Yoksa bunun sonu sizler için kötü olabilir. Yani sonuç olarak banka hesaplarınızı mümkün mertebe kullandırmayın. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma da abone olmayı unutmayınız.